Sevgili gençler merhaba. Yeni bir yazılı videosuyla birlikteyiz. Bugün Bilgi Sarmal Yayınları tarafından hazırlanan on ikinci sınıf İnkılap Tarihi birinci dönem ikinci yazılı soruları birlikte çözeceğiz. Lütfen bu yazılıyı sonuna kadar izleyin çünkü bu yazılıda anlatacağımız konular T Y T ve A Y T'de de kesin çıkıyor. Yani bir taşla iki kuş vurmuş olacaksınız. Sorulara geçmeden önce birkaç hatırlatma yapalım. Bir, soru dağılım tablosunu mutlaka inceleyin. Yani nerelerden sorumlusunuz? Onu hocalarınızdan bir öğrenin. İkincisi, yazılının P D F halini tarihkursu nokta com'dan indirebilirsiniz. Ayrıca T Y T, A Y T ile ilgili ders notlarına da yine buradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Eğer hazırsanız başlayalım. Şimdi Bilgi Sarmal Yayınları genelde ikinci üniteden hazırlamış yazılıları. Yani milli mücadele döneminden. Birinci üniteye çok fazla yer vermemiş. Dediğim gibi milli mücadele dönemi T Y T ve A Y T'de en çok çıkan konudur. Lütfen bunu da düşünerek izleyin. Şimdi yazılımıza geçelim. Birinci sorumuz, Amasya Genelgesi'nden alınan bazı kararlar var. Hangi maddede milli egemenlik vurgusu yapılmıştır? Hangi maddelerde milli mücadelenin gerekçeleri açıklanmıştır? Arkadaşlar Amasya Genelgesi'ni çok iyi bilin, madde madde bilin. Amasya Genelgesi ile ilgili çok farklı sorular çıkabilir. Şimdi maddelere bakalım. Vatanın bütünlüğü, milletin istikbali tehlikededir. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmemektedir. Bu durum ise milleti yok olmuş gibi göstermektedir. Yani dediğim gibi her madde bir soru olabilir. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Milletin haklı sesini ve haklarını dünyaya duyurmak için her türlü tesir ve baskıdan uzak milli bir heyetin varlığı mecburidir. Askeri ve milli örgütler hiçbir surette dağıtılmayacaktır. Anadolu'nun her bakımdan en güvenilir yeri Sivas'ta milli bir kongre toplanacaktır. Bunun için bütün vilayetlerin her sancağından milletin güvenini kazanmış üç temsilcinin mümkün olduğu kadar çabuk yetişmek üzere yola çıkarılması gerekmektedir. Her ihtimale karşı bu meselenin milli bir sır halinde tutulması ve temsilcilerin seyahatlerinin lüzum görülen yerlerde kendilerini tanıtmadan yapmaları gerekmektedir. Evet, dediğim gibi her madde önemli, her maddeyle ilgili yorum sorusu çıkabilir. Hangi maddelerde milli egemenlik vurgusu yapılmış? Arkadaşlar üçüncü maddeye bakalım. Ne diyor? Milletin istikbalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktı. Yani burada milli egemenliğe vurgu yapıldığı nereden anlıyoruz? Milletin istiklali diyor. Ayrıca milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyor. Burada milli egemenliğe bir vurgu var. Hangi maddelerde milli mücadelenin gerekçeleri açıklanmış? Arkadaşlar birinci ve ikinci maddeye bakalım. Bakın milli mücadeleyi biz ne yapıyoruz? Vatanın bütünlüğü ve milletin istikbali tehlikededir diyor. Bakın bu bir gerekçe. İkinci gerekçe, bu tehlikede ama diyor İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmiyor diyor. O zaman birinci ve ikinci maddeler nedir arkadaşlar? Milli mücadelenin gerekçeleridir. Ayrıca şunu unutmayalım. Milli mücadelenin amacı, gerekçesi, yöntemi Amasya Genelgesi'nde belirlenmiştir. İlk defa bir kongre toplanması kararı bakın Sivas'ta diyor yine Amasya Genelgesi'nde belirlenmiştir.
altı, yedi ve sekizinci maddelerde alınan kararları birlikte değerlendirip bu kararların amaçlarını açıklayın. altı, yedi, sekize bakalım. Sivas'ta bir kongre toplanacak diyor. Temsilciler gönderilecek diyor. Bu temsilciler diyor seyahatlerini gizli tutsun. Bakın burada halkın iradesinin kongrelerde etkili olması amaçlanmıştır. Nereden anlıyoruz? Bakın üç temsilci seçilsin diyor. Milli mücadele sürecinde halkın isteklerinin ön planda tutulması amaçlanmıştır. Evet, bu maddelerden bunu anlıyoruz. Milli mücadele döneminde T B M M'ye karşı çıkan isyanları araştıran Kadir'in araştırmalarına konu olması gereken beş isyanı yazın. Arkadaşlar biz bu isyanları genelde üçe ayırıyoruz. bir. T B M M yanlısı olup sonradan ayrılanlar kim mesela? Çerkez Ethem gibi. iki. E, azınlıktan çıkardığı ne mesela? Ermeni ayaklanmaları, Pontus ayaklanmaları. Bir de İstanbul hükümetinin ve İtilaf kuvvetlerinin desteklediği ayaklanmalar. Ne bunlar? Kuvayi İnzibatiye, Düzce ayaklanması, Yozgat ayaklanması, Anzavur ayaklanması, işte Konya ayaklanması, Cemil Çeto ayaklanması gibi. Bunlardan beş tanesini yazarsınız. Birinci Büyük Millet Meclisi'nin toplanmasının gerekçesini, yani birinci meclis niye açıldı veya temel özelliklerini yazın demişiz. Şimdi arkadaşlar meclisin açılmasının sebebi şu. Biliyorsunuz Amasya görüşmelerinden sonra İstanbul'da meclis açılmıştı. Misak-ı Milli kararları aldığı için Osmanlı'daki Mebusan Meclisi kapatılıyor. Bunun üzerine T B M M'nin açılması artık şart oluyor. Peki birinci meclisin özellikleri ne? Bir, tamamen halkın oylarıyla bir meclis seçildiği için Türk tarihindeki ilk milli egemenlik, milli egemenliğin gerçekleştiği meclis. Yani milli egemenlik yansıtılıyor buraya. İki, yeni bir devletin kurulmasını sağladığı için kurucu bir meclistir. Mevcut rejimi değiştirmeye yönelik kararlar aldığı için ihtilalci bir meclistir. Azınlık milletvekilleri olmadığı için sadece Türklerden oluştuğu için milli meclistir. Yasama, yürütme, yargı bir arada olduğu için güçler birliği ilkesi vardır. Ayrıca arkadaşlar olağanüstü şartlarla kurulduğu için olağanüstü bir meclistir. Yani birinci meclisin özellikleri bu. Aşağıda verilen olayları kronolojik olarak sıralayın demiş. Evet, ikinci dönemi var. Amasya görüşmeleri, İstanbul'un işgali ve Mudanya Ateşkes Antlaşması, Moskova. Şimdi arkadaşlar Mondros'tan sonra Amasya görüşmeleri gerçekleşiyor. Amasya görüşmelerinden sonra Mebusan Meclisi açılıyor ve İstanbul ondan sonra resmen işgal ediliyor. İstanbul'un işgalinden sonra Moskova Antlaşması var birinci İnönü sonrası. Daha sonra ikinci İnönü var ve en son Mudanya ile savaş dönemi bitiyor. Kronolojiyle ilgili soru çıkarsa şöyle anlatalım. En baştan anlatalım şöyle. Kesin çıkacak yeri. Bir kere kronolojiyi neyle başlatalım? Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkmasıyla. Samsun'dan nereye geçiyor? Havza'ya. Havza'dan sonra Amasya Genelgesi var. Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi var. Erzurum Kongresi'nden sonra Sivas Kongresi var. Sonra Amasya görüşmeleri var. Sonra Mebusan Meclisi'nin açılması ve Misak-ı Milli kararları var. Misak-ı Milli kararlarından sonra ne var arkadaşlar? İstanbul'un işgali var. Sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması var. Meclisten sonra ne diyelim? Batı cephesiyle devam edelim. Birinci İnönü Savaşı var. İkinci İnönü Savaşı var. Kütahya Eskişehir Savaşı var. Sakarya Savaşı var. Ve Büyük Taarruz var. Daha sonra da Mudanya Ateşkes Antlaşması ve Lozan Barış Antlaşması ile süreç tamamlanıyor. Bu kronolojiyi bilelim. Bununla ilgili soru gelebilir.
İstiklal Mahkemelerinin kurulmasının gerekçeleri nelerdir? Parçayı okuduğumuzda arkadaşlar bunu parçadan bulmamız isteniyor. Ne diyor? bin dokuz yüz yirmide çıkarılan firariler hakkındaki kanun ve hıyaneti vatani, yani vatanın ihaneti, vatana ihanet kanunun uygulanması sürecindeki yargılamalar mevcut mahkemelerde uzun sürüyor ve beklenen sonucu vermiyordu. Bunun üzerine söz konusu kanunların uygulanışındaki aksaklıkları gidermek amacıyla İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Başlangıçta askerden kaçmaları önlemek, düzenli orduyu kurmak ve onun devamlılığını sağlamak amaçlandı. Zamanla ortaya çıkan isyan, bozgunculuk, casusluk gibi olumsuzluklar da mahkemenin yetki alanına dahil oldu. Meclis tarafından seçilmiş üç üyeden oluşan mahkemeler öncelikle olayların yoğunlaştığı şehirlerde kuruldu. Mahkemeler seyyar olarak devam ediyor ve suçluları olay yerinde yargılıyordu. Mahkemelerin kararları kesindi ve kararları kolluk kuvvetleri tarafından uygulanıyordu. Tüm devlet görevlileri yanı sıra halk da mahkeme ve üyelerin emirlerini yerine getirmekle yükümlüydü. Mahkemeler sadece Büyük Millet Meclisi'ne karşı sorumluydu. Şimdi İstiklal Mahkemelerinin kurulmasının amacı ne arkadaşlar? Parçaya bakarsak bir, askerden kaçmaları önlemek en başta değil mi? Sonra düzenli orduyu kurmak ve devamını sağlamak. Daha sonra da isyancılara, bozgunculara ve casuslara karşı kurulmuştu. Yani bu tür faaliyetleri önlemek için kurulmuştu. İstiklal Mahkemelerinin kuruluş amacı bu. Peki, diğer soru, İstiklal Mahkemelerinin kurulması Büyük Millet Meclisi'nin yargı yetkisini kullandığına kanıt olarak gösterilebilir. Yargısının kanıtını göster diyor. Bakın metinde ne geziyor? Ne geçiyor? Meclis tarafından seçilmiş üç üyeden oluşması ve meclise karşı sorumlu olması Büyük Millet Meclisi'nin yargı yetkisini kullandığını gösteriyor. Yani oradaki hakimleri kim seçiyor? Meclis. Oradakiler kime karşı sorumlu? Meclis. O zaman meclisin yargılama yetkisi var. Aşağıdaki gelişmelerin yaşandığı yerleri altlarına yazın bakalım. Yararlı cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti altında birleştirildi. Nerede arkadaşlar? Sivas'ta. Sivas'la ilgili ne çıkabilir? Genel bir kongredir. Manda ve himaye kesin olarak reddedilmiştir. Milli sınırlar içinde ilk kez bahsedilen kongre neydi arkadaşlar? Erzurum Kongresi. Erzurum Kongresi ile ilgili ne çıkar? İlk defa vatanın sınırlarından bahsediliyor. Temsil heyeti oluşturuluyor. İlk defa manda ve himaye reddediliyor. Üçüncüsüne bakalım. İlk kez ihtilal niteliği taşıyan rejim değişikliğinin ipuçlarının verildiği karar tabii ki Amasya Genelgesi. Amasya Genelgesi ile ne çıkar? Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi ve yöntemi belirlenmiştir. Bunu unutmayın. İstanbul Hükümeti temsil heyetini ilk kez resmen tanıdı. Neredeydi? Amasya görüşmelerinde. Sekizinci sorumuz Birinci İnönü Muharebesi'nin iç ve dış siyasetteki sonuçları. Yani kısaca sonuçlarını sormuş. Arkadaşlar biliyorsunuz Birinci İnönü Savaşı'nı kazanıyoruz ve Yunanları durduruyoruz. Bu T B M M'ye, Mustafa Kemal'e ve orduya duyulan güveni artırıyor. Askeri alım işleri kolaylaşıyor. T B M M'nin uluslararası saygınlığı artıyor. İsmet Bey albaylıktan generalliğe yükseliyor. Teşkilat-ı Esası yani bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası yürürlüğe giriyor. İstiklal Marşımız kabul ediliyor. İtilaf Devletleri Londra Konferansı'na bizi de çağırıyorlar. Sovyet Rusya ile Moskova Anlaşması, Afganistan'da da dostluk anlaşması imzalanıyor. Biz bu birinci İnönü'nün sonuçlarını nasıl kodlamıştık? Milat diye kodlamıştık.
Yani milatın M'si ne? Moskova Antlaşması, İ ne? İstiklal Marşı, L ne? Londra Konferansı, A ne? Afganistan'la Dostluk Antlaşması, T'de ne arkadaşlar? Teşkil, Teşkilat-ı Esasi Kanunu. İstiklal Marşı ile ilgili hazırlanan aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri tamamlayın. Evet, birinci ön demiş kimin zamanında? Komutanımız kim? İsmet Paşa. Savunma mı, taarruz mu? Savunma. Galibiyet mi, mağlubiyet mi? Tabii ki galibiyet. Arkadaşlar burada ikincinin de aynı şekilde İsmet Bey savunma ve galibiyet. Kütahya Eskişehir'de yeniliyoruz. İsmet Paşa var. Bu da savunma. Bunların hepsi savunma. Sadece büyük taarruzda adından anlaşıldığı gibi taarruza geçeceğiz. Sakarya Meydan Muharebesi'nde komutanımız Mustafa Kemal. Savunma, galibiyet. Büyük taarruzda Mustafa Kemal komutanımız. Bu sefer taarruza geçiyoruz ve yine galip ayrılıyoruz. Yani burada anlayacağınız Kütahya Eskişehir'de yeniliyoruz, diğerlerini kazanıyoruz. Sadece büyük taarruzda saldırıya geçiyoruz, diğerlerinde savunmadayız. onuncu ve son sorumuza videomuzu tamamlayalım. Aşağıdaki sorular haritaya göre cevapla. Sevr Antlaşması ile ortaya çıkan yandaki haritada numaralarla gösterilen bölgelerde hangi devletlere bırakılmış? Yani biliyorsunuz Sevr sonrası Osmanlı paylaşılmıştı. Şimdi burada bakalım. Şimdi bir numara Akdeniz kıyıları İtalya'ya bırakılıyor. İki numara yani Güneydoğu Anadolu ve Suriye civarı Fransızlara bırakılıyor. Üç numara yani İzmir civarı Yunanlara bırakılıyor. Aslında burada İtalyanlara bırakılacaktı ama Paris Barış Konferansı'nda ne olmuştu? Yunanlara verilmişti. Orta Anadolu ve Karadeniz kıyıları Osmanlı Devleti'ne, ne diyelim, Irak tarafı da İngiltere'ye bırakılıyor. İkinci soru, Osmanlı Devleti'nin egemenliği altında kalan şehirlerden üç tanesini yazınız. Tamamen genel kültürle çözersiniz. İşte Orta Anadolu'da bulunan Ankara, işte Eskişehir, Kütahya, Karadeniz'deki işte Samsun, Sinop, İstanbul, bunlar Osmanlı'ya bırakılıyor. Bu soruyla birlikte videomuzu tamamlıyoruz. Umarım yazılıdan yüksek not alırsınız. T Y T ve A Y T sınavında da başarılı olursunuz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.